Lan yalnız lanet olsun, ben çok kaslıyım lan, şu kaslara bak yavrum benim. Bir buradan bir de buradan. Oh mis gibi. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bildiğiniz gibi, yani bildiğiniz gibi değil de videonun başında gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> bugün kaslı bir gruba almaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden şöyle bu videoya da like atın kesinlikle. Sizlerden bu videoya tam tamına 10.000 like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bir tane şöyle cıbık adam var. Bak şöyle cıbık adam böyle şu an çok zayıf ama gaslanacak, sıkıntı yok çubuk adam. Yapacaksın, relax ol. Şimdi arkadaşlar normalde bunu böyle komple gaz yaptırmamız lazım bütün vücuduna. Fakat ben bugün farklı bir şey deneyeceğim. Yani normal şartlarda buna zaten gaz yapılıyor. Fakat bugün arkadaşlar sadece tek kolunu gazlandıracağım. Mesela tek tek kolu bir tane. Tamam bak şimdi bunu arkadaşlar gazlandıracak. Şimdi nasıl yapabiliriz? İlk önce biraz düşünelim. Bakalım. Şimdi yemek önemli arkadaşlar. Bir kere sporda yemek önemli. Değil mi lan öyle yani. <laughs> Yanlış mı bileyim ki? Yazın oğlum, ben de spor yapan adam değilim sonuçta. Yazıp sevindirirsiniz beni yani yazarsanız. Şimdi tamamdır. Şimdi yemekler önemli. Yemeğe bir girdik. İlk önce biraz ne diyeyim bak. Tavuk ve karbonlu yani maden suyu tarzı bir şey değil. Sonra sosisli kola. Yok, sosisli kola olmaz. Sonra steak ne lan bu? Biftek diye herhalde. Bir de meyve suyu. Yok, bu da olmaz. Yok, çikolatayla süt imkanı yok. Çikolata sütle şeyin kekin imkanı yok. O zaman bunu içelim. Anam tamamdır. Bir de biraz kilo aldık. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ucundan bize bu arada oyunu ben bileyim az çok yani. Çok profesyonel olmasam da tek koluna kasacağım. Şimdi nasıl yapacağım biliyorsunuz. Bak şu arkadaşlar şu kolun üst tarafı. Bu da arkadaşlar kolun arka tarafı. Böyle şu tarafı oluyor yani. Şurası. Şuralar oluyor yani. Şimdi ben bunu arkadaşlar ikisini de kasacağım. Tek kolumla böyle dünyayı hükmetmeye çalışacağım. Böyle bir tane anime geldi lan aklıma. One Punch Man diye hatırlayınız. Böyle diye bir tane her vurduğunu şey atıyor. Tek atıyor böyle. Aklıma <laughs> geldi. Ne alaka ben de bilmiyorum valla. Şimdi arkadaşlar öncelikle mesela üst kolla bir başlayalım. Şimdi bu nasıl oluyor? Tek kol arkadaşlar. Sadece sağ kolumuzu çalıştıracak. <laughs> Yalnız çok iyi bir şey olacağını düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Şimdi böyle birdir bir. Tamam, helal olsun oğlum. Space'e devam ettiriyor. İki elle oynanıyor lan oyun. Tamam, pek bilmiyormuşum şu an fark ettim. <laughs> Tamam, güzel güzel. Gazdan dur. Hissedebileyim bak. Ufaktan bir şeyler gelmeye başladı. Bak kollar yanmaya başladı. Geldi mi o? Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi sadece sağ kola abanacağız. Sadece. Bütün amacımız o yani. <laughs> Çok komik bir tip olacağını düşünüyorum açıkçası ya. Tamam, bu da böyle. Sonra son hadi oğlum yaptın lan. Aferin lan sana. Şimdi arkadaşlar bu arada gol geliştikçe zaten şeyde resimde de böyle gol büyümeye başlıyor yani. Siz anlarsınız onu. İçiniz rahat olsun. Şimdi devam oğlum, hadi yapabilirsin. Bak tipe bak ne kadar böyle şey. Hayattan bezmiş bir tipi yok mu? Bak tam şurada bir yerde olması lazım. Hayattan bezmiş gibi tipi var. Vallahi diyeyim bak. Aynen.
Çık git lan buradan. Çık git.
Tamamıyla bezmiş arkadaşlar. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Seni hayata geri kazandıracağız oğlum. Relax ol. Tank gibi olacak tank. O kadar gaslı bir adam yapacağım ki seni. Yani böyle vurmana bile gerek kalmayacak. Tek böyle yumruğunu sarstığın anda böyle şey olmaya başlayacak. Anam gelişti lan, bir dakika. Level 1 oldum. Lan oğlum dur, karın gazı yapmadım. Bu nasıl ya? <laughs> Neyse olsun, karın gazı dolmuş. Demek karnı da çalıştırmışız yanlışlıkla. Hem devam edelim. Devam edelim. Şimdi ooo reis geldi. Bak bu tam şey tipi yok mu bu abi de? Böyle kardeşim o hareket öyle değil bak. <laughs> Tam öyle bir tip var bak, ciddi söyleyeyim. Tamam. Şimdi sağ kolumuz bir tık gelişti mi bana mı öyle geldi? Bak şöyle bir. Sanki arkadaşlar bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama sanki böyle hani sağ kolumuz şut yani çalıştırdığımız kolumuz sanki ötekinden bir tık daha böyle şurası kalınlaşmış şurası. Şurası sanki kalınlaşmış gibi geldi. Neyse biz devam edelim. Sıkıntı yok. Devam oğlum, yapabilirsin. İnanayım ben sana. Kimseyi kafana takma. Relax ol. Ben sana inandığım sürece her şeyi yapabilirsin. Devam ki. Sonuçta ben çalıştırayım. <laughs> Tamamdır, güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tam gaz devam. Sağ kola. Abanmaya devam. Şimdi arkadaşlar bir de bu alt hani alt kolu geliştirmek için yapılan sporda yapacağım ben. Bu arada isimlerini hiç bilmiyorum, kusura bakmayın. Yani sonuçta professional bir bodyci olsam karşınızda böyle durmazdım. <laughs> Haberiniz olsun yani. Şimdi bundan bir bu sporu bir salalım. Bekle şimdi. Sadece sağ kola abanacağım için upper arm yani ne oluyor bu? Ön kol. Ay ön kol tarzı bir şey oluyor. Tamam, ön kolu yaptık. Bu da alt kol oluyor herhalde. Tamam, alt kola da sağ kola devam. Anam bu böyle miymiş? Oo bu güzelmiş lan. Tamam. Şimdi protein ne varsa basacağım bu arada. <laughs> Tamam dur bakayım. Güzel güzel gelişi tamam. Gollar geliyor oğlum, sıkıntı yok. İçin relaxing olsun. İçin relaxing olsun. Hiç sıkıntı yok. Right. Devam ki. Burada 3 tekrar az değil mi lan? Oğlum bir 5 falan yapsan. Oğlum bir 5 yapsaydın ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar gene bir şey söylemeye dön. Benim kafamın ortası gene böyle tren rayı gibi. Vallahi kusura bakma artık ya. <laughs> Alışkanlık da oldu bileyim mi ki şey yapamayayım yani. Toparlayamayayım. Paso kulaklıkla takıldığım için dışarı çıkayım kulaklık takayım. Evde kulaklık takayım. Ondan dolayı oluyor, kusura bakmayın yani. Tamamdır. Neyse devam edelim şimdi. Dur. Bekle, alt kola devam ki. Ulan ben acaba şeyi düşüneyim. Böyle alışveriş merkezine falan bir şeyler alsam. Sonra onları böyle zınk zınk diye bassam olmuyor mu ya bu? Ulan bu arada boşluktan çok ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın <laughs> artık ya. Tamam güzel. Güzel. Level 1'iz, level 2 olacağız. Ama sadece sağ kolla arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Buradan bir çıkalım şimdi. Şimdi bir bakmak isteyeyim arkadaşlar. Bekle dur. Nasıl yapacak bekle. Buradan nereye basabiliriz? Options diye. Bu douchebag diye. Bundan basacağız. Anam tamam geldi. Wow, tamam boosterlar var. Biraz basabiliriz, sıkıntı yok. Natural protein. Basalım. Yapıştır. Natural sonuçta. Doğal olan her şey mübahtır. Sıkıntı yok. Bunlar şu an stokta. Senden de alacağım biraz. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sonra food var. Buradan bir şeyler yiyebilir miyiz? Yok, bunu daha yemeyelim artık. Yani enerjimiz düşüyor ama ya. Biraz enerji veren bir şeyler almamız lazım. Ne alabiliriz? Haircut, haircut, blink blink. Bu ne lan blink blink? <laughs> Style 1 bu ne? He kulak bak bak küpe müpe takayım ışık. Bak dur bakayım yakışacak mı? Şöyle bakayım. Yani bu yakışmadı, pek beğenmedim. 4'e bakalım şöyle. Yani bu da işte bunu da beğenmedim. Buna bakalım. Yok bu olmaz olmaz. Bu yani iyi lan fena. Tamam olsun, bir tane küpesi olsun hadi, ayıp olmasın, içinde kalmasın. Şimdi o da isteği bileyim, o yüzden yaptım yani. Tamam bu böyle gelsin. Şimdi çalışmaya devam. Çok şaşmayalım oğlum. Devam ki. Neredesin lan? Tamamdır. Alt kola basmaya devam ki. Yapıştır oğlum, yapıştır işte bu. Oğlum normalde gitgide bunun sağlamlaşması lazım değil mi ya? Anam! Tamam dur dur dur. 2 level olacak arkadaşlar. Çok az geldi. Şimdi hemen şuradan çıktık. Gel buraya. Zing. Tamam bunu basmaya devam. Hadi oğlum yapabiliriz. Şimdi 2 level olacak arkadaşlar. İçiniz relaxing olsun. Hadi oğlum yapabilirsin. Yalnız daha deminki fotoğrafta bunun karın kasları vardı, biz göremiyoruz. <laughs> Neyse bir şey çektirme oğlum, o kadar şey değil. Adam bir şeyler yapmaya çalışıyor sonuçta. Wow lan manita yapmışız. Oğlum bir dakika, bu erkeğe benziyor. <laughs> Bir dakika dur.
Dur ortalık çok karıştı bir dakika. Pardon pardon. Neyse tamam dur şimdi bekle, devam edelim devam edelim. Tamam güzel. Oğlum bizim protein nerede? Lan oğlum proteinim nerede? Anam kreatin diye bir şey. Basabileyim mi bunu? Bir dakika ne oldu? He canımdan biraz aldı. Demek ki o biraz zararlıymış. Oğlum böyle şeylere dikkat etmemiz lazım. Bunu ne yapabiliriz şimdi? Biraz yemek yiyelim. Enerjimiz az olduğundan dolayı. Hot dog mat dog yeme, pizza kola. Ulan ne yesek ya? Can shake'i. Ulan bundan ye gitsin. Wow, tamam doğru bir şey yedik. Doğru bir şey yedim şu an adım kadar eminim bu arada. <laughs> İyi güzel tamam sıkıntı yok. Anam tamam arkadaşlar bakın bakın kollarım kaslanmaya başladı. Yemin edeyim bak şu an hissettim. Bak şu an evet arkadaşlar kollarım bir kendinden gelmeye başladı. Güzel. Devam oğlum. Devam ki. Yapabilirsin lan. Sağ kola yapmaya devam arkadaşlar. <laughs> Yalnız çok komik bir görüntü ortaya çıkacak ciddi söyleyeyim ya. Bu arada arkadaşlar yaparsınız yaparsınız yapmayın oğlum böyle şeyler. Bunlar sıkıntılı işler bak ama değil. Böyle tek kola falan yüklenmeyin yani. Vallahi kaslarım çıktı. Tamam güzel güzel gaza geldi. Bak sağ omzum da çıktı arkadaşlar. Sağ omzum da çıktı. Görüyorsunuz mu? Bak tam şurada. Güzel güzel yakışmış tam güzel. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Böyle protein vesaire olduğu zaman daha hızlı vücut gelişiyor. Bak valla sağ koluma bak oğlum. Güzel güzel. Güzel güzel kendinden gelmeye başladı. Tamam sıkıntı yok. Şöyle bir çıkalım. Devam edelim oğlum. Haydi oğlum basmaya devam. Neredesin? Upper arm. Yapıştır lan. Yapabilirsin lan. Anam yemin edeyim deli gibi kas olmaya başladı. Wow. Her bastığımda daha bir sanki büyü gibi kasarım. Vallahi harbiden büyüdü lan. İyi güzel vallahi inanmıyordum ilk başta. <laughs> Güzel güzel tamam 10 numara arkadaşlar. Şu an amacımıza adeta 4 nala koşuyuk. Aklıma bir şey de gelmedi. Devam ki. Biraz da alt kol basalım. Bak alt kolumuz biraz böyle şey kaldı. Hafif kaldı arkadaşlar. Bize alt kol da basmamız lazım. Hadi oğlum yapabilirsin lan. Wow. Kollarımdan damar çıkmaya başladı. Bak bak görüyorsunuz mu? Tam şurada bak. Harbiden kollarımdan damar çıkıyor. Helal lan. Güzel. Tam gaz devam oğlum. Anam bir dakika. Pilis geldi. Pilis ne lan? Wow. Tamam güzel bir şey aldım şu an. Canımdan biraz aldı ama bir şey olmaz. Hadi oğlum bunu da aldım. Ulan hepsinden alayım. Vallahi hepsinden alayım. Bunu da bas. Ulan protein ne varsa <laughs> bas. Tamam güzel güzel dur. Her şeyi bastık şu an. Full artı fullüz. Tamamdır. Şimdi yapıştırıp mesela bunlarla arkadaşlar hepsiyle bir şey çalışsam. Ama bir dakika ondan önce bir de yemek yememiz lazım. Yemek şart arkadaşlar. Enerji olmadan nereye gidelim? Tavuk kanatları diye. Bu domates. Bu güzelmiş lan. Wow. Tamam fullledik arkadaşlar. Tamamdır sıkıntı yok. Şu an adeta bak çok sağlam bir antrenmana girelim. Bak şimdi seyret. Wow. Lan kolum devası oldu. Allah çarpsın kolum devası oldu. Tamam. Devam oğlum devam. Bu gidişle amacımıza vallahi çok yakın. Çok az kaldı. Wow. Gola bak. Lan oğlum yürü git. Lan oğlum sen ciddi olamazsın. Bir dakika gola bakacağım. Bir dakika gola bakın arkadaşlar. Anam. Lan oğlum vallahi istediğimiz gol oldu. Vallahi. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, amacımıza çok hızlı bir şekilde ulaştık ama protein ve diğer şeyler şart arkadaşlar. Yani protein ve şu kreatin midir nedir? Bunlar olmadan çok zormuş harbi diyeyim bak. Bu tabi gerçekte böyle değildir yani, yanlış anlaşılma. Böyle gidin alın falan demeyeyim yani de. Gaz yapmaya devam. Wow! Ulan kolum vallahi şu an var ya adeta. Vallahi kolum bu arada 50 santim var <laughs> bak. Harbiden bak şimdi bak daha çok gelişecek arkadaşlar. Bak bak. Anam çok iyi oldu, çok iyi tamam. Azıcık da alt kol mu bassak? İstediğimiz oldu ama ya. Evet arkadaşlar yani amacımıza ulaşmış bulmaktayız. Şu an herhalde aynen düşündüğüm gibi oldu yani. Vallahi bak arkadaşlar bir insanın bütün gücü tek kolunda olduğu zaman işte böyle şeyler yaşanabiliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Çok komik duruyor ama ya. Şu alt kolu da biraz geliştirmemiz lazım ama. Wow, bize bak. Bak sadece tek kolum kalsın ama sol kolum gözükmüyor. Çünkü neden? Tek kolum kalsın. Bunlar özellikle Photoshop oyunları bunlar. Şunlardan basmaya devam edeceğim arkadaşlar. Dur. Bekle, ötekinden de alayım. Tamam oğlum, tamam, sıkıntı yok. Şunlardan kreatin de aldım bir tane. Ondan sonra bir de pil alacağım. Hap alacağım. Yapıştır oğlum. İşte bu lan. Şimdi basmaya devam ki. Arkadaşlar biraz alt kolumuz zayıf kaldı. Alt kolu da <laughs> biraz güçlendirmemiz lazım. Mecburiyetten yani. Yoksa yapma biliyorsunuz. Hadi oğlum şu alt kol arkadaşlar. Şuraya azıcık daha gelirse bana yeter. Anam. Tamam yeter lan yeter. Tamam oralar da istediğim gibi. Şimdi ben şuraya arkadaşlar şu kısım var ya şurası. Şunu öküz gibi yapacağım şimdi. Bekle dur. Bekle, neredesin? Gel lan buraya. Gel. Son bir tur daha yapacağım. Ondan sonra artık ne kadar gelişirse artık. Geliştiği kadarıyla kalsın. Yapıştır oğlum. Ulan yalnız dumbbell'lar ağırlaştı. Dikkat ettiniz mi ona? Bak daha demin 5 kiloyla falan girdik. Şu an 30 kiloyla <laughs> gireyim muhtemelen. Ya bu golla da gir bir zahmet ya. Gola bak şimdi, bak bak bak. Wow, yemin edeyim tamamdır. Evet arkadaşlar, yani bir insan bütün gücünü tek kasan verdiği zaman yani şurada gördüğü sonuç ortaya çıkıyor. Ya umarım beğenmişsinizdir. Böyle video yapmak istedim. Komik oldu bence. Keyifli oldu. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Böyle çekmemi istediğiniz oyunları size göre zaten kendim ayarlayayım ben. Onun dışında bir de like'ları unutmazsak ekstra olarak da abone gelmezi çok yavaşladı. Bir abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bu arada 200 bin abone olduk. Adamsınız, Allah razı olsun. 222 bin abone de özel bir şey yaparım yani. O zaman gelir yani. Görürsünüz zaten. <laughs> O şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.